Hey sen, eğer bu videoyu gerçekten beğenirsen like atıp kanala abone olup bir de bildirimleri açarsan beni çok mutlu etmiş olursun. Eğer bunları yaptıysan inşallah bunun gibi Ferrari ve istediğin herhangi bir şey gerçekleşir ki sen de benim gibi mutlu olasın. Amin. Hemen videoya geçelim. Hepinize yepyeni videodan selamlar arkadaşlar. Ben Jeffrey. Bugün e, Minecraft'ta conconcraft serisine başlıyoruz arkadaşlar. Hiç uzatmadan hemen bir evime gideceğim. Bu arada görüyorsunuz burası benim evim. E, bir dakika, inşallah şeyin sesi size fazla gelmiyordur. Dur. Ee, ne yapacaktık? Ha. Şuradan şunun sesini azalttım. Arkadaşlar şöyle hemen yemeklerimi pişirmek istiyorum. Evet, demirlerim de pişmiş burada. Biraz e, şeyden önce kasılmıştım. E, nasıl denir? Oyundan önce biraz kasıldım arkadaşlar. Görüyorsunuz kazmalar falan da kırılmış. dört yüz yirmi üç lira para topladım. Burada da yatağımız var. Hemen bir uyuyalım. Arkadaşlar conconcraft serverine başladık. Sunucuyu göstereceğim birazdan. Tanıtacağım ufak ufak. Ee, ama ondan öncesinde şöyle bir arkadaşlar şuradan yemeklerimizi, pişti yemeklerimizi alalım. Hızlı koşamıyoruz çünkü. Ee, biraz kasıldım arkadaşlar dediğim gibi. Bu bölümde size ne yapacağız hiçbir fikrim yok açıkçası. Şuradan kömürlerimiz falan da var. Ee, bir tane daha aslında şey yapabilirim ya. Fırın yapabilirim arkadaşlar. Şöyle hemen bir dakika. Evet, bir tane daha yaptım. Abi bir dakika bir dakika ne oldu? Bir tane daha yaptım. Tamamdır. Bunu da arkadaşlar şöyle şu şekilde şuraya bırakırsak e, güzel olabilir. Şuradan kömürle şunları da pişirmek istiyorum. Bir demirler falan da vardı, evet. Buradan da şu demirleri de pişirelim. Tamam arkadaşlar, ben de o sırada size bir sunucuyu tanıtayım. E, nasıl olmuş falan filan diye. Umarım sesini de kaydediyordur. Evet, ediyor herhalde. E, arkadaşlar burada bankamız var. E, bankamızda e, içeri gireyim bir göstereyim arkadaşlar. O zombiler basmış, dur. Dur abi dur. Öl. Öl. Tamam, öldü. Arkadaşlar kasalar falan göstereceğim. Ee, burada arkadaşlar e, satılıyor, yani biz buradan alabiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tanesi iki yüz iki yüzmüş arkadaşlar. Bayağı da bir hardcore aslında. Ben dört yüz yirmi üç lira parayı, bir dakika kulaklığın bir tarafını çıkarayım. Ben dört yüz yirmi üç lira parayı arkadaşlar yaklaşık bir yirmi dakikada falan topladım. Yani tanesini iki yüz bayağı fazlaymış. Burada tanesinin yüz var arkadaşlar. E, al-, alıyoruz bunları dediğim gibi. Tanesi yüz elli altın. Tanesi üç yüz zümrüt arkadaşlar. kırk beş e, bu işte lapis. Tanesi iki binden de bir tane Ender Pearl alabiliyoruz arkadaşlar. Şuradan hemen madenin içini ben göstermek istiyorum. E, maden kasası var. Maden kasasının içi böyle arkadaşlar. Çok da e, nasıl diyeyim yani e, ideal değil aslında. Biraz hardcore. Burası da hardcore ama yani yine de güzel şeyler çıkabilir. E, birim fiyatı yüz elliymiş. Anahtarı yüz elliymiş. Burada da üç yüzmüş arkadaşlar. Efsanevi kasa. Bunun içinden elitra falan çıkıyor. Bu da çok güzel gerçekten. Ee, genelde zaten bu da pek fazla fena değil. Arkadaşlar yukarıda da satabiliyoruz. Ee, hemen yukarıya da çıkıp size göstereceğim.
Şöyle evet. yüz elliden arkadaşlar burada biz e, elimizde olanları satıp paraya dönüştürebiliyoruz. Burada da yarı fiyatına arkadaşlar her şey. E, buradan da dolandırıyorlar bizi açıkçası. yedi tane demirimiz var. Şunları satsak mesela e, bakarız ya, duruma göre bakarız arkadaşlar. Bu bölümde biraz e, bilmiyorum ne yapacağımızı. Kasa falan açarız en fazla. Burası banka arkadaşlar dediğim gibi. Hemen gidip demirlerimi koparacağım. Bu arkadaş bana gelmiyor değil mi? Tamam. Hiç bulaşmaya gerek yok Creeper'a. Hemen buradan gideyim. Arkadaşlar burada da e, bir arkadaşım oynayacak. Onun evi var. E, bir de iki üç tane daha şey arıyoruz arkadaşlar. E, Discord'da da gelebilirsiniz. E, birkaç kişi daha arıyoruz yani sunucumuza. E, bakalım demirler pişiyor burada. Güzel. Yemekler pişmiş. Hemen yemekleri alalım. Arkadaşlar burada sağ tarafta da görüyorsunuz. E, miner yani e, şey rolü var. Madenci rolü var arkadaşlar. Mesleği var. O meslekle de yani her blok kırdığında falan ekstradan bir bakiye veriyor size. Lira veriyor, para veriyor arkadaşlar. Ee, öyle şu an arkadaşlar bir tane hemen set yapmamız yok mu? Dur set değil de arkadaşlar. Dur şöyle şuradan bir tane kazma yapacağım. Kazma gerekli oluyor. Tamamdır. Kazmayı aldık. Bunları da chest'e bırakacağım. Ee, ondan sonra arkadaşlar balta yaptık. Bir tane kılıç yapalım. Bir tane kılıç yapalım arkadaşlar. Tamam. Şunu da şuradan biri aldık. Onun dışında arkadaşlar bir tane e, chest plate yapacağım. Bir tane böyle. Arkadaşlar bu arada e, yani sunucu benim olduğu için şey yapabiliyorum. O P falan geçebiliyorum ama kesinlikle geçmeyeceğim. E, o yüzden e, zaten merak etmeyin. Zaten nasıl diyeyim, serinin anlamı kalmaz. Yani ben de sıkılırım, o yüzden öyle şeylere hiç gerek yok. Şuradan hemen şunları bıraktım arkadaşlar. Madenler için ayrı bir şey düşünüyordum. Chest düşünüyorum aslında. Onu da ayarlarız e, ileriki bölümlerde, seversiniz falan. Şuradan hemen şunu da alacağım. Şuradan şunu da aldım. Gerekli olabilir. Şuradan hemen şunları da bırakalım. Şurada ufak ufak pişsin. Tamamdır. Şöyle hemen arkadaşlar bir muhtarlığa gidelim. Ee, burası muhtarlık. Muhtarlığı da göstermek istiyorum arkadaşlar. Arkada Türkiye bayrağı, bayrağı var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yanında bir tane Azerbaycan bayrağı da e, ayarlayabilirim belki. Bir dakika, telefon çaldı. Evet arkadaşlar geldim. Ee, şimdi şuradan hemen bir bakalım buraya. Evet, burası muhtarın odası arkadaşlar. Şu an muhtarımız <laughs> yok dediğim gibi. Muhtar gelsin, muhtarı şey yaparız. Bu da muhtarın deposu arkadaşlar. Buradan bize item falan verebilecek. Ee, seriye de katılmak isteyenler olursa arkadaşlar herkese almayacağım dediğim gibi. Bir kişi falan en fazla alırım. O da Discord üzerinden bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar dediğim gibi. Hemen gidelim. Ee, buradan geçemiyoruz. Arkadaşlar burada arkada falan da yerler var. Orayı da gösteririm. Ee, bu bölümde olmazsa yani başka seferde falan gösteririm açıkçası. Şu an e, olabilir mi bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Şuradan e, yemeklerimizi aldık. Yemeklerimiz bayağı hızlı acıkıyoruz aslında. Şuradan arkadaşlar bir hemen çorap şey yapalım kendimize. O bir dakika.
Ee, şuradan tamamdır arkadaşlar. Hızlı bir şekilde yaptık. Şuradan e, şöyle şu anlık şöyle bıraktım. Şunu da şöyle bırakabiliriz. Ee, şöyle gidelim arkadaşlar şimdi. Bir bakalım, paramız dört yüz yirmi üçmüş. Aslında demir falan da satabiliriz ya. Şöyle hemen şunu bir öldüreyim. Öl. Aa. Öl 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 öl. Tamam, öldürdük. Şimdi şuradan şunu arkadaşlar, seri beğenirsiniz, like atmayı, yorum atmayı unutmazsınız. Çok mutlu olurum. Ee, buradan arkadaşlar bir kasa açalım. Maden kasası açalım. Çünkü bu çok pahalı. Bundan bir tane alacağım. Yine bir e, telefon falan şey muhabbeti oldu. Ee, para da biraz geç siliniyor arkadaşlar. Sağ tarafta görüyorsunuz. Biraz geç silindi. Neyse şöyle hemen bakalım, inşallah güzel bir şeyler çıkar ya. Güzel bir şeyler çıkarsa videonun hatırına. Abi kemik ne, <laughs> gözünü seveyim ya. Abi kemik ne? Neyse arkadaşlar, neyse neyse bir tane daha mı açsak acaba? Bir tane daha açarız ya da açmayalım mı acaba ya? Tamam açalım, dur. Dur şuradan bir tane daha. Arkadaşlar geldim yine. Ee, şöyle bakalım ya, şu son açalım bunu. Ee, yeter artık çünkü <laughs> paramız da kalmadı. Şuradan hemen bakalım. Güzel bir şeyler çıkarsa iyi olur. Hadi hadi ya, gözünü seveyim, elmaslar falan gelsin ya. Tamam, altın bu da olur abi. Parayı çıkardık gibi. Yukarıda bu kaçtı abi? yüz elli dört tanesi. Evet, parayı çıkardık arkadaşlar bu arada. Parayı çıkardık, hemen gideyim şunu yukarıda bir satayım. dört tane altın, altın zaten bana pek gereği yok şu anlık. Şöyle yukarıda hemen bir şöyle şunu bir satalım. dört tane var zaten. Tamam, uf, parayı çıkardık. Katladık mı parayı? Aa oğlum, çıkaramadık ki parayı biz zaten. Neyse arkadaşlar, arada bir yirmi yirmi otuz lira çöpe gitti anlayacağınız. Olsun yani, <laughs> canınız, canınız sağ olsun. Ee, şu anlık bir şey yok arkadaşlar pek fazla. İleriki bö-, e, bir sonraki bölümlerde falan. Şey arkadaşlar, burada hastane var, onu bir göstereyim. Polis karakolu falan var. Bunları bir göstereyim. Şurada da pazarlar var, mini pazarlar var. Ee, bunlar da muhtarlıktan izin alarak şey yapacağız. Burası arkadaşlar şey işte. E, nezarethane falan. Bunun yukarısı ne, neydi ya? Yukarısına da bir bakalım. Evet, yukarısı da hapis arkadaşlar. Altı nezarethane, yukarısı burası. Koğuş arkadaşlar. Şimdi şuradan da bir hastane var. E, bu da polis arabamız. İnternetten indirdim dediğim gibi map'i de. Map'i de isteyenler falan olursa Discord'dan verebilirim. Gelsinler. E, linkini falan atayım. Burası hastane arkadaşlar. E, burada da böyle bir şeyler var. Yukarısı da zaten normal E, ameliyat odası falan. Evet, burası ameliyat odası arkadaşlar. Buradan N P C moduyla yapıldı. Burası böyle arkadaşlar. E, gayet güzel. Size sunucumuzda falan oynamak istiyorsanız Discord'a gelin, bir, bir şeyler düşünürüz arkadaşlar. Tam söz ver, ver, veremiyorum çünkü e, açıkçası aklımda başka şeyler var. Burası da muhtarlık arkadaşlar. Muhtarlıktan izin alarak bunları yapacağız arkadaşlar. Şu tavukları falan sar-, saldırıyorum arkadaşlar bayağı bildiğiniz. Çünkü şey gerekiyor, yemek falan gerekiyor. Şu, şu domuz da öl. Tamam, öldü. Şurada koyun var, koyun da keselim. Tamam. Arkadaşlar seri dediğim gibi beğenilirse falan devam ederim. Beğenilmezse de bilmiyorum. Yani bu seriden bana bir on bölüm çıkarsa <laughs> yeterli olacaktır. Arkadaşlar burada şey var. Ee, ne denilir buna bilmiyorum işte. Kafe gibi bir yer var. Ee, burada kebapçı falan vardı. Kebapçı vardı arkadaşlar. Dur. Bu ne? Mesela. Bunun hakkında da hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Bilmiyorum yani. Ee, burası neydi? Burası kafe arkadaşlar. Evet. Burası bir kafe. Görüyorsunuz. Ee, şuradan bir bakalım. Burası kebapçı arkadaşlar. Burası kebapçı. Ee, inşallah burayı da alıp işletiriz falan arkadaşlar. Bu muhtar gelsin ve muhtardan izin alırız. Arkadaşlar burası genel pazar. Ee, burada da genellikle satılmayan itemler falan, yemek falan satılacak. Şu anlık ayarlanmadı. Ayar-, ayarlanacak bunlar da. Böyle arkadaşlar burada da arsalarımız var. Ee, burada da böyle şeyler var. Bir dakika, zombi falan gel gelmesin. Ee, şöyle bir gideyim. Gece oldu zaten. Hemen bir uyuyalım. Orada da videomuzu bitireceğiz arkadaşlar. Evet, açıklamadaki Discord sunucuma gelmeyi unutmazsınız sevinirim. Videomuza da like, yorum atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimler açmayı da unutmazsınız. Ayrıca beni mutlu etmiş ve desteklemiş olursunuz. Emeğimin karşılığını tamamen vermiş olabilirsiniz. Orada da arsalar vardı arkadaşlar, gösteremedim. Bir sonraki videolarda gösteririm. Abi bu çocuk geliyordur. Bunları hiç sevmiyorum. Tamam, kestim. Dur abi, dur dur dur. Salın beni, beni salın. Beni bir sal. Şuradan abi şöyle bir gidelim. Dediğim gibi arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir seri olacak. Ee, eğlenceli olacağını ben düşünüyorum. İnşallah size destek verirsiniz. Çok mutlu olurum. Neyse arkadaşlar, e, o zaman burada videomuzu sonlandırırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.